Evet, şimdi kameraman arkadaşımız Ali Yasin Okçu'ya bağlanıyoruz. Evet Ali, seni dinliyoruz. Şu an neredesin? Her şeyi anlat. İzleyicilerimiz de senden merakla bekleniyor bunu.
Evet, şu anda 7+3 Angarelerin mağarasını basmış bulunmaktayız. Çok korkunç bir olay karşılaştı. Direkt kapıdan girer girmez. Evet, şu ortam manyak bir şey. Çok büyük koku kitlesi var. Yani böyle gözünüzle görebiliyorsunuz kokuların yükseldiğini. Tam şurada yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 30, 40 tane falan ayakkabı var. Yani ayakkabı mağazasında bile bu kadar çok şey yoktur. Aman tanrım. Böyle bir şey beklemiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum. Bunlar çok acımasız kişiler. Evet, bu şurada iki tane ufacık daha yeni doğmuş fareler öldürmüşler, işkence yapmışlar. Belli oluyor her tarafına, her tarafları mor, ağızlarından kan gelmiş. Biraz şöyle arkaya döndünüz mü korkunç bir şeyler daha karşılaşacaksınız. Yani tırsabilirsiniz. Orada ceset külleri falan var herhalde. Tam bir bilgim yok. Korkuyorum açıkçası yaklaşmaya. Ben ölü görmeye dayanamam çünkü. Şöyle yavaş yavaş içeri doğru giderken, evet, şurada hemen arkamda, hemen şurada büyük büyük korkunç, çok ne olduğunu anlayamadığım yazılar var. Şurada şöyle şöyle bir şeyler yazıyor. Okuyamıyorum ama yani. Şurada var. Evet. Şurada isimler misimler bir şeyler yazıyor ama bilemiyorum. Korkuyorum ellemeye açıkçası. Şurada çok büyükçe güzel bayağı yazmışlar. Helal olsun yani. Bayağı güzel yapmışlar arkadaşlara. Ellerine sağlık. Evet, şurada bir yazı daha var. Lütfen dışarıya çıkarken tüm kapıları kapatınız. Sanki mağaranın kapısı varmış gibi. Altına bir daha lütfen yazmışlar. Aman tanrım. Aman tanrım. Yok böyle bir şey. Böyle korkunç bir şey yok ya. Yok yani. Neyse, okuyalım. Not demişler. Dipnot salaklar herhalde sonra, pardon, herhalde sonradan akıllarına geldi. Çünkü batırıyorlarmış yani ortalığı şey yapıp ne yapıyorlarsa artık batırıyorlarmış. Evet, yavaş yavaş içeri giriyoruz. Yavaş yavaş içeri giriyoruz. Aman tanrım, korkunç bir şey. Sanki korku filminin içinde gibiyim. Çok korkunç. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Bir daha dinleteceğim ben bu sesi size. Evet, dikkatlice tutuyoruz. Korkunç bir film 4'te bile böyle bir ses yok yani. Evet, içeri doğru girmiş bulunmaktayım. Şu anda kapıdan girdim. Yani sınırın öteki tarafındayım. Aman tanrım. Burada herhalde 1, 2, 3, 4 tane daha leş var. Of, korktum. Gerçekten çok korktum. Şurayı görünce siz de korkabilirsiniz. Tam şurada. Tam şurada olay yerindeyiz. Çok korkunç. Üstte toplu bir resimleri var. Evet, herkesin toplu bir resmi.
Evet, görüyorsunuz kameraman arkadaşım biraz daha yaklaşabilirse. Evet. Orada tamam gel yeter, ne olduğunu görmeseniz de olur. Ben gördüm, sizin için o yeterli. Çok korkunç bir şey. Burada adı Ömer Ali olan şahsiyet var. Elimdeki bilgilerle öyle tam bir kesinlik kurduramadım. Buraya bu bir iş yerinde çalışıyor. Çırak olarak alınmış. Burada öyle yazıyor. Böyle bir dipnot var. Ne alaka bilemedim yalnız. Burada adı Dzeko olarak anılan bir elebaşlarından daha var. Bunu gördüğünüz yerde ne yapacağınızı bilirsiniz. Yani biraz o yaparsınız artık, siz bilirsiniz sevgili seyirciler. Burada elektrikçi olan bir arkadaş var. Adı Alpay. Saçları diktir. Jöleyle falan yaptığını sanabilirsiniz. Asla öyle bir şey yok. Asla öyle bir şey yok. Kendisi elektrikçidir. Fena çarpılmış. Yani Allah belasını vermiş bir durumda. Of işte günün kahramanı, günü kurtaran erkek. Asil insan. Her şeyin güzeli. O Ali. Evet. Sessizlik istiyorum. Şu anı çok güzel paylaşın. O gözler, o bakışlar, o saçlar bitiriyor ortalığı. Kendi başına bir kişilik yani. Kendi başına bir olay. Bunu görünce korkabilirsiniz. Korkabilirsiniz. Adı Mahsek diye de anılır, Mustafa'dır. Ben şu andaki yaşamı hakkında bir bilgim yok. Ölü de olabilir, yaşıyor da olabilir. Çünkü şurada yani ölmeye hazır bir modda. Azrail gel beni al diyor. Şu kişi kendini bir şey sanan, ben bir tarzım diyen bir kişilik. Rıdvan'dır adı. İyaş'a giderseniz balık reyonunu mutlaka <laughs> görebilirsiniz. Gördüğünüz yerde ona da şey yapabilirsiniz. Yani şu halinden anlayarak bir tepki gösterebilirsiniz. Ve en güzeline geliyoruz. Bunu biz erkek sanıyorduk. Sonradan değil, yanlış tanımışız. Erkek değilmiş. Adı Semih. Bayanlar özellikle tanır. Bayan kuafördür. Şu anda nerede olduğunu dair bilgim yok. Bayan kuafördür. O da güzel bir şey. Sonra 7 artı 3'üne geliyoruz. 7'si bitti. Evet, sonunda bitirebildik. 7 kısmı bitti. Evet, birkaç tane de kızlar var burada. Böyle bir yere nasıl katıldılar bilmiyorum yani. Bu kadar şahsi bir kişi hariç, bu kadar kişiliksiz insanların arasına nasıl